Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle beraber yine Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Kaan'la Roblox'ta waterpark oyununu oynayacağız.
Evet, waterpark.
Hadi Kaan, şimdi gidelim ve mayolarımızı giyelim.
May mayolarımızı giyelim.
Sonra da çeşitli kaydıraklarda kayacağız.
Yani gel, burada kıyafetler var bak.
Evet ama biz buradakilere gidelim, gel. Sen hangisini giyeceksin? Bakalım ben neyi giysem.
Ben ben mor giyeceğim.
Ben bu siyah beyazı alacağım.
Ya mor istiyorum, mor.
Hadi gel yanıma.
Kırm böyle aldım. Mor istemedim. Gel.
Tamam.
Gel şuraya bin. Gel.
Şuraya mı gidelim?
Burada hiçbir şey.
Şimdi mayolarımızı giydik arkadaşlar. Burada değişik değişik kaydıraklar var.
Huu.
Kaydırakları deneyeceğiz. Değil mi Kaan?
Gel gel. Gel, burada ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Bir mağara.
Girelim bakalım burada neler varmış.
Gel. Aa, şurada bir şey var baksana.
Geliyorum.
Şöyle bak, şöyle şöyle bir yap.
Evet. Gördüm. Şimdi nereye gidelim? Şuradakine mi gidelim? Neredeki kaydıraklara gidelim?
Gel. Şurada bir merdiven olması lazım.
Seni göremiyorum ama şu an.
Gel bak oradayım.
Neredesin? Hı, gördüm.
Şu merdivenden çıkıyorum.
Gördüm. Şimdi Kaan'ı takip edeceğim yine arkadaşlar. Bakalım beni nereye götürecek?
Seni korkunç bir yere götüreceğim.
İnşallah çok büyük bir kaydırak olmaz. Çok yüksek olmaz.
Niye?
Korkabilirim belki çok yüksekse.
Yüksek bir şeye gitmiyoruz. Sen merak etme. Ama bu ikinci.
Tamam.
Biz bence birinciye gidelim, gel.
Birinci nerede?
Birinciyi bulamadım ama ikinci var.
Tamam hadi ona bin.
Yine.
Sen git, ben de geliyorum. Yine kaymadın Kaan. Niye yürüyerek gidiyorsun?
Gel, gitme bununla, gitme.
Niye kaymıyor bu kaydıraklar? Yürüyor. Yürüyerek gidiyoruz.
Ben bir mantık buldum. Geldim.
<laughs> Hadi çıktım.
Hı.
Senin yaptığın gibi çıktım.
Gel ikinci diğerine gidelim.
Öbürünü deneyelim bakalım, o da mı öyle olacak?
Vallahi o da öyle. O da öyle.
Allah Allah.
Aa, botla gidiyormuş bu, botla. Gel, koş koş.
Nerede hani?
Koş yanıma. Bak. Ya biz yanlış yapmışız be.
Tamam. Evet. Bunlar bota biniliyormuş.
Biz bin bin düştük, yan yan gidiyoruz.
Allah! Düştük. Ka kafalarımız sürttü vallahi her yere.
Benim saçım yırtıldı.
Tepe taklak gidiyoruz. Bu nasıl bir şey? <laughs> Öldük.
Vallahi öldük.
Ama bu bayağı uzun sürdü Kaan.
Akşam olacak galiba.
Olabilir. Git git bitmiyor Kaan.
Parti başlaması, parti başlaması çok az kaldı.
Git git bitmiyor. on dört dakika kalmış.
Evet. Yani çok az.
Evet.
Kaan, bu kaydırağın sonu nerede acaba?
Bilmiyorum.
Bitmiyor.
Yavaşlandı.
Niye?
Yoksa bitiyor mu?
Bilmiyorum ki, hala şu an gidiyoruz.
Lütfen bitsin arkadaş.
Görünmüyor ucu.
Ben atlayıp gideceğim.
Ay, bitti sanırım.
Bitti.
Evet.
Yoo, zıpladım.
Geldik. Şimdi nereye gidelim Kaan?
Gel şuraya gidelim.
Bu sefer de bu taraftan mı çıkalım?
Dur dur ya da buradan çıkmayalım. Gel gel. Ben şuradan bir git, gitmek istiyorum.
Nereye? Tamam.
Gel gel, şurada değişik değişik kaydıraklar var bak.
Evet, gel onları deneyelim. Gidelim.
Bekle.
Çıkalım yukarı gel.
Ya ben öne geçtim.
Bak ya, bak yaramaza bak.
<laughs> Geçtim nani nani.
Şimdi yine yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kaydırak bekliyor bizi.
Hangisine? Anne şuna binelim mi?
Hangisine?
Ama bunlar botla yapılıyor. Ay sen diğerine, şu, sen şundan git, ben bundan.
Evet, tamam. Tamam, hadi ikimiz de farklı gidelim.
Yarış yapıyoruz.
İkimiz de farklı botlara binelim. Ben bindim.
Ben de bindim. Önce ben gidiyorum.
Kaan, çok güzel renkler.
Asıl benimkine bak. Tup.
Seninki de turuncuymuş.
Aa, biraz önce düştüğümüzden. Benimki
Sen geldin mi sona?
yaklaştım.
Ben hala dönüyorum. Ama renkler çok güzel.
Benimki takıldı.
Ben yine devam ediyorum. Şimdi turuncu bir yerdeyim. Şimdi çıktım.
Hayır ya, sen kazandın yarışı.
Neredesin Kaan? Kaan'ı bekliyorum arkadaşlar. Gelmedi daha.
Ben yürüyerek gidiyorum şimdi.
Kaan bottan düşmüş arkadaşlar.
Hayır bottan, hayır bottan düşmedim, takıldı.
Şimdi yürüyerek geliyor. Sen mi çıktın?
Ben ben de ne yapayım, böyle gideyim dedim.
<laughs>
Ne yapayım, başka seçenek?
Gelebilecek misin Kaan?
Geleceğim. Akşam o sabah olursa geleceğim.
Senin gelmeni bekliyorum havuzda. Yalnız bu havuzda yürüyorum ben.
Havuzdayız.
<laughs> Yüzemiyorum.
Ben de. Evet. Havuz çok az galiba.
Evet.
Ay ben çıkıyorum.
Neredesin? Evet, Kaan geliyor sanırım.
Evet. Ama sen bir yarışı kazandın.
Geldi. Evet, hoş geldin oğlum.
bir sıfır oldu.
Oğlum gel buraya.
Anne hadi sayılı olsun bir sıfır.
Yok aşkım. Yarış yapmıyoruz. Normal oynuyoruz. Tamam mı?
Tamam gel. Hadi gel. Bir yer.
Şimdi nereye gidelim? Şimdi bir de başka yerlere bakalım. Gel.
Gel gel şurada.
Çıkalım buradan gel. Gel çıkalım.
Gel. Neredesin?
Buradayım. Kapının oradayım. Geldin mi?
Bulamadım.
Gel hadi gidelim.
Huu, zıpla zıpla.
Biraz farklı yerlere bakalım.
Disco. Gel bu ne?
Partiye de on dakika kaldı.
Sen neredesin?
Ay Kaan, şuraya gidelim mi?
Ben yanında değilim ki.
Sen gel mi? Takip etmiyor musun beni? Kaan neredesin sen?
Hmm.
Arkadaş, arkadaşlar, annem beni bulamıyor.
Neredesin Kaan? Buldum, hadi gel.
Ha, bekle, ben öndeyim. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Anne, buradan niye kayacağız ki?
Efendim anneciğim.
Hadi. Anne, anne gel gel gel, şurada en güzel kayacaklar var.
Yok, şu tarafa gidelim. Nerede?
Şurada.
Gel gidelim o tarafa doğru.
<laughs> Anne orada dondurmalar var. Dondurma yeriz.
Burada mı? Kaan ben nereye geldim? Yanlış yere mi geldim? Neredesin sen?
Doğru doğru.
Ha, şuraya mı gireceğiz? Evet. Şu an farklı yerlere geldik arkadaşlar.
Ben dondurma yerine doğru gidiyorum.
Dondurma mı yiyeceksin?
Tam şu kaydırakların yanında bir direk var ya.
Kaan ben seni bulamıyorum. Niye beni beklemedin? Neredesin? Hı, gördüm seni.
Gel. Gel şuraya gir. Dondurma yeri.
Sen dondurmayı çok mu seviyorsun?
Anne başka ne olabilir?
Aldın mı sen dondurma?
Dur daha seçmedim. Çilekli. Benim dondurmam oluyor. Hangi?
Ben de bakıyorum şimdi.
Gri gri. Gri çok güzel.
Emin misin? Bak sana güvendim, griyi seçtim.
Eminim. Şans. Beğendim. Benim dondurmam olmuş.
Hazırlanıyor mu? Seninki hazırlandı mı?
Hı hı. Aa, burada bir tane daha hazır, hazır bir dondurma daha varmış.
Benimki daha hazır değil.
Şurada hazır bir tane daha dondurma var.
Kaan benimki hazır olmadı. Yanlış mı yaptım ben? Hı, oldu. Tamam. Oluyor galiba. Kaan sakın benim dondurmamı alma.
<laughs>
Kaan sakın. Aldı. Sen mi aldın?
Hay sen. Bak.
Hı, ben de sen aldın sandım ya.
Bak bende iki tane dondurma var. Bak.
Hadi ye. Aha ben yedim. <laughs> Evet hadi gel kaydıraklara gidelim.
Sen bitirdin. Dur dur sende daha var.
Var mı?
Gel, partiye çok az kalmış.
Hı?
Partiye çok az kalmış. Gel. Partiye çok az kaldıysa biz de birazcık kaydıraklardan kayalım.
Evet biraz daha kayabiliriz.
Aa dur, burada yarış var. Yarış pisti.
Tamam hadi çıkalım yukarı. Çıkabileceğiz mi buradan?
Ben dondurmalarımı bitiriyorum.
Kaydıraktan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Kaan bir yandan da dondurmasını yiyor.
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Gel. Gel gel. Burada efsane şeyler var. Gel sen de bir yere geç.
Ben de geliyorum.
Yarış başlasın.
Geçtim.
Aa, benimki gelmiyor.
Ben önde gidiyorum.
Benimki gelmiyor.
Kaan seni geçtim. Kaan seni geçtim.
Hadi gel. Gel bir daha.
Birinci bitirdim arkadaşlar. Kaan'ı yendim.
Anne gel bir daha.
Geliyorum. Bu arada partiye de altı dakika kaldı.
Anne yine.
Allah! Kaan yukarı çıkarken kaydıraklara bindim tekrar.
<laughs>
Sen mi yaptın?
Hayvan değil.
Neredesin? Sen yukarıda mısın? Geliyorum. Bir tane daha kız var.
<laughs> Nani nani.
Yarış yapalım.
Bak adamlar hep başlatıyor.
Allah! <laughs>
<laughs> Ay, anneciğim bin.
Hadi bin. Kaan bin hadi.
Dur bindim. Önce
Bakalım Kaan'ı geçebilecek miyim? Ya tepe taklak oldum ya.
ben
Ama geçtim sanki. <laughs> Senin önünde bitirdim bak.
gel gel. Anne gel. Bu sefer kim kazanıyormuş gör.
Yine ben kazanacağım.
Yine sen kazanacağım.
Evet, ben kazanacağım.
Evet. Ben kazanacağım.
Yaramazlık yapma.
Yaramazlık yapma. Anne bak başlattılar.
Evet.
Yaramazlara bak ya.
Evet. Gel anneciğim, biz de ikimiz yarışalım. Bekle beni.
Bye bye.
Şimdi Kaan'ı geçebilecek miyim acaba? Hadi, hadi.
Geçemeyeceksin. Yok.
Geçtim. Geçtim, geçtim. Kaan'ı geçtim. Yine birinci bitirdim arkadaşlar.
İddiaya var mısın bir daha?
Varım. Yine ben yeneceğim.
Ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın bakayım sen?
Ne yapacaksın bakayım sen? Görelim bakalım.
Ben çıktım Kaan, hadi bin.
Aa,
Sen de bin. Arkadaşlar yine ben kazanacağım bence bu yarışı.
bence sen kazanmayacaksın.
Öndeyim, öndeyim. Kaan öne geçti. Ya.
<laughs> Nani nani.
Son saniyelerde Kaan öne geçti. Hadi gel şimdi başka yerlere gidelim.
Hadi bir daha. Dur, son bir daha ya.
Yeter burası bence.
Çok güzeldi.
Ama çok mu yaptık burada? Başka kaydıraklara da gidelim.
Hadi bu son olsun, sonra gidiyoruz. Go.
Tamam.
Let's go. Miss go.
Geldim.
Geçtim. Ben kenardan başlıyorum. Sen de oraya mı?
Evet şimdi.
Bence ben öndeyim.
Şu an ben öndeyim. Evet geçtim Kaan, seni geçtim. Sen neredesin? <laughs>
Gel, geldim.
Gel bakalım şu tarafa gidelim. Bak şurada merdivenler var.
Dur. Aa dur dur şurada merdivenler var. Koş koş.
Şuradaki merdivenlere gidelim gel.
Koş koş buradaki merdivene gel.
Neredesin sen?
Ne biliyorsun?
Oraya gidiyor yine o. Gel şuraya gidelim.
Ha gel gel başka bir yere gidiyor.
Emin misin?
Baksana uzun bir yer var. Dur or beni diğer taraftan. Ha oradan.
Tamam çıkıyorum. Sen çıktın mı? Gördüm seni.
Çıkıyorum ben. Dondurmalarımız da bitti değil mi?
Evet.
Burada mı kaydırak?
Hı hı. Gör. Oo, çok güzel kayacaklar var.
Sen farklı kay, ben farklı kayayım Kaan.
Anne. Bak ben bunu sana onu. Gel. Hadi bay bay. Ben gidiyorum.
Ben de buradan gidiyorum.
Önce ben gideceğim.
Bence parti yerine gidelim artık Kaan yavaştan. Birazdan parti başlar.
Ay kimse, ben önce geldim.
Neredesin sen? Hadi gel yavaştan gidelim.
Gel. Ay şuradan gidiyorduk. Bekle beni.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum. Asıl ben gidiyorum. Baloncuklar. Baloncuklar.
Evet. Gittin mi sen?
Hı hı.
Ne zaman geldin sen parti yerine?
<laughs> Disco'yuz biz, disco.
Hı.
Oh yeah, disco.
Evet. İki buçuk dakika kaldı partiye.
Ya ben burada çıktım.
Neyse birazcık yüzeyim bari.
Gelmişken birazcık yüz.
Sen neredesin?
Oho, ben çıkmaya uğraşıyorum burada. Çıkamadım ki bir türlü.
Ben çıktım havuzdan. Hadi parti başlasın artık.
Bence de. Ben kayıyorum.
Neredesin sen?
Kaydım.
Aşağı mı atladın havuza? Hı, gördüm seni.
Oh.
Hadi gel yanıma. Parti başladığı zaman beraber atlarız havuza, tamam mı?
Neredesin?
Buradayım, yanına geliyorum.
Gel. Gel şöyle duralım. Gel yanıma.
Ha, baloncuklar atıyorum, gördün mü?
Ben de. Bak.
Evet bakayım. Ha, çok güzel görünüyor.
Evet.
Ben de senin yanına geleyim. Partinin başlamasını bekliyoruz arkadaşlar.
Sıfır dakika kaldı, halen gelmiyor.
elli dakika, elli saniye kaldı.
kırk dakika.
Yok. kırk beş saniye kaldı.
kırk iki saat kaldı.
Saniye.
Saniye.
<laughs>
<laughs>
Az kaldı arkadaşlar. Birazdan parti başlayacak.
Hop atla, atladım.
Yine mi havuza atladın sen?
Hop atladım, çıktım.
Hop.
Açık.
Geliyorum.
Huu, yanıma zıplayamadım.
Son yirmi saniye.
Çok heyecanlı.
Evet.
Herkes toplanıyor.
Geliyorlar değil mi?
Sadece bir kişi mi geldi yanımıza?
Şu an bir kişi ama gelenler olur.
Oo vallahi bir
Evet, parti başlıyor arkadaşlar. Şimdi toplar aşağı düşecek.
Kafamı düşsün. Kafam. Kafamı istiyorum.
Hı?
Kafam düşsün bütün toplar.
Daha düşmedi. Aa, geldi toplar. Evet. Toplar da düştü.
Huu. Ben topların üstündeyim.
Ben şu an yüzüyorum Kaan.
Ben şimdi burada şov yapıyorum bak. Bak.
Neredesin sen? Vay. Kaan topların üzerine çıkmış. Ben de çıkabilir miyim ki? Ben de geldim bak.
Hop ben havuza atladım. Beni bulamazsın.
Atladın mı? Yüzüyor musun?
Ama ta nerede?
Kaan dalmış. Kaan harika bir parti değil mi? Seni bulacağım. Neredesin bakayım? Yukarı mı çıktın? Kaan neredesin? Yaramazlık yapma. Havuzdan çıkıyorum ben, sana bakacağım. Bulacağım seni. Havuzun içinde misin sen? Dibine mi daldın?
Nerede?
Evet, gördüm seni. Bakayım neredeymiş sen?
Böyle.
Bak gördüm, gördüm. Gördüm seni, gördüm, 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 gördüm. Geliyorum sana doğru. Tabii kaybetmezsen.
Ha, kaybettim.
Neredesin Kaan ya? Hadi gel yanıma.
En büyük. İstediğin yere, istediğin kaydırağa giderim.
Durmuyorum, gel yanıma. Durmayacağım. Sen benim yanıma gelmiyorsun.
İstediğin kaydırağa gideceğim dedim ben.
Hadi yan yana gelelim, videomuzu bitirelim, tamam mı?
Tamam ama ben neredeyim onu bir söyle.
Oo Kaan nereye çıkmışsın? Kaydırağın tepesine çıkmış. Hadi gel yanıma.
Ben bir tane direğin üstünde duracaktım tam. Tamam geliyorum.
Hadi yanıma gel, bekliyorum seni.
Tam benim yanıma gelsen.
Gördün mü beni?
Ben seni bulamıyorum da.
Parti de bitti bu arada arkadaşlar.
Evet.
Hadi Kaan neredesin?
Ben seni bulamıyorum ki.
Nasıl bulamıyorsun? Ben seni gördüm, gel.
Nerede? Ya, gördüm. Ben seni gördüm.
Gel bakalım yanıma. Neredesin sen bakayım? Neredesin sen? Ben seni arıyorum.
Hoppala!
Hadi gel yanıma.
Geldim geldim. Hop. Ay çıkamadım. Çıktım.
Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye. Şimdi teşekkür ederiz.
Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.